Bu metrik 12 bu kılavuz. Şimdi ucu hem heliseldir. Kullanmanızı tercih ederim. Tavsiye ederim. Ucu sivri. Sivri olduğu için ona 30 iken buna da 30 verebiliriz. Niye? Çünkü ucunda belli bir pay var bunun. Ama diyelim ki kullanacağımız kılavuz şöyle düz, küt ağızlı bir kılavuz. Öyleyse mesela matkaba 30 veriyorsak kılavuza kesinlikle 3 milim 4 milim daha az vermemiz lazım ki bu zemine girdiği zaman çarpmasın. Yukarıda kalsın. Buna dikkat etmemiz lazım. Evet, şimdi başlıyorum. Hazırda olduğu için geldi, indi. Nereye indi? Bakın Z-20. Emniyet mesafesine kadar indi. Şu an matkapla kılavuz arasında 20 milim var. Parça ile punta matkabı arasında 20 milim var. Şimdi suyu açtı. M8 su açma yaptı. Ondan sonra ne demiştik? R1 emniyet mesafesi. Geliyoruz. Punta matkabıyla parça arasında 1 milimlik bir emniyet mesafesi var.